Yukarıdaki dizelerin hangilerinde sıfat kullanılmıştır? Yağmurlu ve upuzun bir yolu düşe kalka. Yağmurlu ve upuzun derken niteleme sıfatı. Bir yol derken de belgisiz sıfat kullanılmış. Birinci öncülde var. Yürümeye çalıştım. Yok. Ve inanılmayacak kadar duygusal bir geçmişimiz derken buradaki duygusal niteleme bir yine belgisiz sıfat. Geçmişimiz oldu seninle. Üstelik biz bunu bir ömür boyu sürüp gider sanmıştık. Bir ömür boyu derken bu da belgisiz sıfat. 1, 3 ve 5 yani C'deki öncüllerde sıfat kullanılmıştır. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi ya da hangileri sıfat görevinde kullanılmamıştır? Seni burada gördüğüm ilk gündü. Buradaki ilk gün sıfat görevinde kullanılmış. Çok mutlu olmuştum o an. Çok mutlu olmuştum. Burada çok miktar zarfıdır. İki de kullanılmamış. O an burada işaret sıfatı. Bu eşsiz manzaranın karşısında, bu da gene sıfat. Ne yapabilirdin ki? Buradaki ne de soru zamiri. 2 ve 5. kelimeler sıfat görevinde değildir.